Tam da şu anda ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar. Kolektif bir enerjiyi topladığını unutmadan, alma verme dengesine dikkat ederek karşı bir yanlış, bir yanılsama, bir sahtekarlık yapmışlar. Esas olarak şöyle verdiği sözleri tutmamış. Yani art niyetli bir şekilde değil ama gerçekten bu bitiş olmasın diye sizi böyle hani sevgisiyle, sözleriyle, elinden geldiği kadar e, duygularıyla, sizinle yaşamak istemesiyle ya da bazı duygularıyla size yaklaşmak istemesiyle bunu bazı şeyleri sizden gizlemiş, saklamış, size karşı bir maske takılmış biri olabilir. Yani ya bundan pişman bu kişi ya da ailesine karşı bir maske takınıyor, o da olabilir. Ya bundan pişman ya da gerçekten size tekrar gelmek istediğini, sizinle barışmak istediğini söyledi ya. Gerçekten aklından böyle hani bir hinlik, bir hainlik de geçiriyor, geçirecek olabilir. Gerçekten e, senin benim için doğru insan, doğru kişi, doğru yol olduğunu anladığım bir enerjiden geçiyorum. Yani e, ya sen benim için gözün kapalı bir şekilde benden e, kayıp gidebiliyorsun ya da ben e, seni kaybediyor gibi görünüyor olabilirim.